Merhaba abi, ben burada çalışacaktım da çalışabilir miyim? Şöyle alayım hemen. Giyeyim üstümü. Evet, burada çalışabilirsin. Maaşı 1000 TL. Çünkü sadece şunları koyacaksın. Tamam, teşekkürler, ben şimdi yapmaya gidiyorum. Şöyle tutayım. Hı.
Paranı versin inşallah.
Hiç de tadı gelmedi valla. Kömbe yerken içtim ama bir de anne ya.
İyi, en azından o kadar.
Ha evet.
Ayakta da ekmeksiz neydi?
E ne olacak şimdi?
Hiç olmaz Baturay.
Aklımdan geçti belki Cemre afiyetli misin diye ama ne alaka dedim. Düşündüm öyle bir şey yani.
Çek.
Ama değildir de işte. Ben de nereden aklıma gelmiş ha. Evet ben şöyle çıkayım şuraya. Nasıl koyacağız ya, şöyle koyayım. Ay ne yapayım? Koy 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 koy. Oha. Neyse gökdelen dikeceğiz nasıl koyacağım. Şöyle koyayım. Koy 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 koy. Kıy şunu. Kıy. Kıy. Koy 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 koy. Siz demin bana vuruyordunuz değil mi lan? Bir demekler ya. Ay şöyle kıy. Koy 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 koy. Şöyle de yapman Muhammed'im. Şöyle yapman. Koy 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 koy. Gökdelen maşallah. Ay düştüm. Çıkayım bari yapayım. Saatlik işim var. 3 çok değil ya. Söyle, söyle yapma. Tamamdır. Gökdelenleri diktik. Gökdelen mi göt. Burası artık neydiyse ben de bilmiyorum vallahi. Ne şey. Al bakayım lan şu bana. Al bakalım bugünkü maaşım bu kadar. Hı, daha fazla. Al bakalım. Hı. Lan daha fazla. Al bakalım. Tamam de görüşürüz. Adamı öldürdüm lan. Neyse abi görüşürüz. Evime gideyim bari.
Geldim yine. Bu sefer blokları yapacağız. Hemen şuradan bloğumuzu alalım. Bunda inşallah bu bloğu alabiliyoruz sadece. Başka bir şey alamıyoruz. Şöyle gidelim. Çıkalım, yapalım. Altı sonuçta ya. Uçalım şöyle. Ha. Bir saniye. Çık yukarı. Lan bu niye çıkmıyor yukarı? Oğlum böyle çıkmıyor muydu amına koyayım ya? Çıkıyordu sanki yukarı doğru ya. Çıkamıyor muydu? O hayatta kalmadı. Değil mi lan herhalde? Yine çıkmıyor. Öldürecekler beni, öldürecekler beni. Göt pezevengi öldüremedi tabii. Neyse mecbur böyle yapacağız. Oo, sırayla yapma, yapma. Sırayla yapma, devam et. Hop bir de. Böyle yapacağız. Bizim ismimiz bu. Böyle kırmak. Ve sonra betonlamak. Şu şekilde. Yaptığım çok tehlikeli bir iş. Hop biri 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 hop biri. Ve diktim. Evet, biraz hızlandırdık videoyu. Güya. <laughs> Yapmaya devam. Ay. Görüşürüz. Unutmayın.